Arkadaşlar hepinize selamlar. Bildiğiniz üzere Truck Simulator Ultimate'e yepyeni bir güncelleme geldi. Sizlere bunun videosunu gece paylaştım. Cam suyu özelliği geldi. Uzun süredir beklenen bir özellikti. Önceki videoda izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi burada önemli bir mevzu var. Bazı arkadaşlarımız henüz bundan haberdar değil. New Holland traktör geldi DLC ile, modla. Linkini DLC indir bölümüne yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra indiriyorsunuz. 220.000 TL'ye alıyorsunuz. Bakın 220.000 TL'ye satın alıyorsunuz. Ondan sonra seç diyoruz ve sürmeye başlıyoruz abi. Kişiselleştirmelere bir bakalım. Aksesuarda ne varmış? Plaka. Ya plakaya, evet, plakaya KacaKTV yazdık. Zaten bir de boyaları var. Ama ana rengi bence en güzeli. Mavi. Abi mavi çok güzel duruyor. O yüzden ellemeyeceğim. İşte renklerini ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Traktör olayı bence güzel olmuş. Bu DLC olayı zaten mükemmel bir şey. Gittikçe gelişiyor. Lütfen bu videoyu da beğeni atalım. İsteklerimizi de yorum olarak yazmayı unutmayalım. Bu arada yeni gelen güncellemenin tüm detaylarını öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan mutlaka bakın. Çok güzel çalışıyor. Ön tarafı bir alayım. İçini de o sinematik de var şöyle bak. Farları açalım. Bir dörtlümüzü açalım. Sinematik geçişi görüyorsunuz. Sese iyice bir bakalım. Oğlum müthiş ya. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu detaylara? Şuna bir bakar mısın abi? Şu duruşa, şu asalete bir bakar mısın? Şu sinematik olay güzel de şurada bir fotoğraf çekme tuşu olması lazım artık. Şu cam suyunu bir deneyelim. Oo, bu su atıyor. Bunda su özelliği var bak. Kısa bir rota aldım, 110 kilometrelik. Bakalım ne taşıyacağız bunda bilmiyorum ki. Böyle gidiyorum şuraya. Abi bu arada manevra kabiliyeti çok iyi. Tamam, durduk. Şuraya bir şey bağlasa bence daha güzel olurdu da.
Rota oluşturuldu.
<laughs> Abi efsane dönüyor.
Trucks Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle drift modunu açtım. Ufaktan bir yapıyor gibi. Aynen.
Sağa dönün.
Ufaktan bir drift yapıyor da traktör ne kadar drift yapacak? İçi çok güzel olmuş bu arada. İçi çok tatlı. Onu söyleyeyim. Kabin aydınlatması yine her zamanki gibi.
Sağa dönün.
Mükemmel. Şurada şöyle bir navigasyonumuz var.
Düz devam edin.
Kocaman bir navigasyon. Şöyle tıklayınca şuraya navigasyonu zoom yapıyor. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Şurada göstergelerimiz var. Şöyle aydınlanıyor falan. Dörtlü işareti şurada yanıp sönüyor. Şu perdeye bakalım. Yine mükemmel detaylar. Cama bir su atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha cama vursa bunun ayarı yok abi herhalde. Şöyle far, oğlum farlar efsane duruyor baksanıza. Şöyle bir su atayım.
Ha bak buradan güzel duruyor. Buradan güzel duruyor abi. Burada sıkıntımız yok. Şu siren falan var mı? Abi. Oğlum çok güzel be. Şu ortam ışığını bir ayarlayalım rengini. Aa, buna beyaz gider bence. Şöyle sarı marı gitmez buna. Şöyle biraz daha güzel renkler olur buna. Bakalım. Yok abi, hiçbir yakışmıyor. Bence en güzeli beyaz. Ya bu ya bu. Bunun tercihini siz yapın. Çok parlıyor diyorsanız bunu yapın. Bak böyle rahat rahat sürebiliyorsunuz. Abi traktörde sürmedik demeyiz ha. Şu sinematik moda bayıldım. Bak şöyle. Şu drift'i açarsam ne olur acaba? Açtım. Harbiden yanlıyor. <laughs> Biraz böyle yol uzun sürecek. Onu söyleyeyim. Belli zaten yol uzun sürecek. 60'ta gidiyor. Bunu kapatınca yine 60'ta gidiyor. Arkadaşlar bunun maksimum hızı 60. Şöyle bir sileceği açalım. Bakın burada. Bu şekilde çalışıyor bu silecek. 1, 2, 3 kademe şöyle. Bakın burada en hızlısı. İşte bildiğiniz gibi normal silecek ayarımız abi. 60'ı geçeydi iyiydi. Kornaya bir bakalım. Korna sağlam ötüyor. Yine KacaKTV farkıyla bu traktör olayı geldi. Bu arada ben bu traktörü önceden çekecektim ama çekemedim. <laughs> Bazı aksilikler oldu. Ben de moddan kaynaklı, eski sürümden kaynaklı bir sıkıntılar, bir şeyler oldu abi. Emülatörden kaynaklı diyeyim daha doğrusu. Ben de traktör pembe oldu. Pembe olduğu için de bir türlü videosunu çekemedim. Şurada bir yıkatalım abi şu traktörü. Traktörü bir yıkatacağız. Bakalım nasıl yıkanıyor bir göreceğiz abi. Detayları bir göreceğiz. Detaylar önemlidir. Drift modu bunda işe yarıyor, onu söyleyeyim. Şöyle bir yıkatalım abi. Yüke zarar verdiniz diyor. Kardeşim, neyine zarar verdik? <laughs> Oğlum çok iyi ya. Hop şöyle tepeden sunrooflu. Abi bir şey söyleyeyim mi? Karizma bu arada. Harbiden karizma. Şu farlar falan efsane duruyor. Şöyle bak. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum şunla. Duman falan da çıkıyor ha. Dumanı mumanı da eklemişler. Bununla tarlaya marlaya gireceksin. Bir tane rota var ya böyle şeyden geçiriyor seni. Tek yönlü bir yolda böyle tarla gibi bir yerden falan geçiyorsun. Mesela kısa yol falan var. Orada bunda güzel bir yolculuk yapılır aslında. 58 kilometremiz kalmış. Drift modumuz açık. Kapatalım, açalım, bir şey değişmiyor. Şunu Şöyle ayarlasak bir şey değişiyor mu? Hız limitini acaba nasıl geçerim diye zorluyorum da. Yok. Geçmiyor arkadaşlar. 60'ı geçmiyor. Camlara bakalım. Yok, camlar açılmıyor. Camlar açılmıyor abi. Açılmayı versin. Camlar da açılmayı versin. Şu sirenleri de açayım. Şöyle bir traktör tanıtım videosu gibi olsun. Oğlum çok iyi lan. Şuna baksana abi. Efsane duruyor ya. Bir fotoğraf tuşu eklenmeli buraya bence. Sinematikte bence fotoğraf alabilme özelliğimizin olması gerekiyor. Ama güzel yapmışlar abi. Valla traktör çok kaliteli duruyor mod olarak. DLC olarak hemen indirip oynayın mutlaka. Tabii 220 bininiz varsa oynarsınız. Ama güzel duruyor. Pembe olanlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Emülatörden kaynaklı bende ilk başlarda pembeydi. Sildim. Direkt DLC indir bölümünde bir kütüphane yeri var. Oradan sildim arkadaşlar modu komple. Ondan sonra emülatörü kapattım. Yeniden başlattım.
Sağdan çıkın.
Sonra tekrardan ekledim ve düzeldi. Oyununuz güncel olsun bakın, hata varsa. Ara ara böyle güncellemeler geliyor. 10 MB, 20 MB, 30 MB fixler geliyor. Bir şeyler oluyor Truck Simulator Ultimate'e. Hani oyununuz Google Play'den bakın. Güncel olsun arkadaşlar. Ondan sonra bu modları kullanın. Pembe olanlar varsa o şekilde dediğim gibi silin. İşte telefonu baştan başlatın veya işte uygulamayı, oyunu kapatın. Bir daha açın. DLC indire basın. Linki ekleyin. İndirin. Düzeliyor abi. Ben de öyleydi, düzeldi. Haberiniz ola. 60'tan yine biraz daha hızlı gidebilirdi. Ama 60'ta gitmesi de güzel. Çünkü bunlar daha yavaş da gidebiliyor galiba. 40'la falan gidiyor diye biliyorum. Yine bir tolerans yapıp bunu 60 yapmışlar. Bence güzel olmuş abi. Drift modu çok iyi abi. Baksanıza. Bunu kapatıyorum. Bak kapattım, hemen düzleşiyor. Görüyorsunuz mu? Yanlamıyor. Az önce yanlıyordu. Bak görüyor musun? Şimdi drift modunu açtım bak. Drift moduyla aradaki farkı görüyorsun. Hemen yanlıyor hemen. Zaten yanlısın abi. Bizim amacımız da bu. Şöyle sirenlerimiz falan açık olsun. Yakında bunun arkasına bağlama falan da gelir. Haberiniz olsun bak. Ek görevler gelir, ne bileyim ek bir harita gelebilir belki. Böyle tarladır, dağ bayırdır, böyle toprak bir arazidir. Sırf traktör için o görevi verebilir bizlere. Yakında olabilir. Bu bunların habercisi diye tahmin ediyorum. Bence güzel olmuş. Başka ne eklenebilir acaba bu oyuna? Yorumlarda yazın tabii ki de. Bak şöyle bir çıkalım abi. Tabii traktör olunca, lastik büyük olunca her yere çıkabiliyorsun bu şekilde. Traktörün avantajı abi, görüyorsun. Biz böyle her yere tırmanıyoruz. Zaten varacağımız yere de geldik sayılır. Bayağı bir yol yaptım abi.
Kardeşim bir çekil, vallahi ezerim ha. Vallahi eziveririm şimdi, görürsün bak. Çekil ule. Ver drift modunu. Açılın. Drift yaparak döneceğim şimdi burada. Dönüyorum. Geliyor dönüş. Aç kapıyı abi. Arkayı hemen yanlıyor. Hemen yanlıyor arkayı.
Varış noktasına ulaştınız.
Normal teslimat yapalım. Evet, sizlere traktörü de hızlı bir şekilde göstermiş oldum. Devamı gelecek. Bu arada açıklama kısmındaki Facebook grubumuza mutlaka katılın. Türkiye'nin en büyük Truck Simulator Ultimate Facebook grubunu kurdum. Tavsiye ediyorum. Her şeyi paylaşıyoruz. Bütün yardımlaşmalar, destekler, ekran görüntüleridir, videolardır, sohbet, muhabbet, her şey grupta mevcut. Çünkü bir sıkıntınız olur, yarın bir şeyiniz olur, mutlaka gruba girin, hemen sorabilirsiniz. Çok keyifli bir grubumuz var. Bu güncellemenin videosunu da detaylı bir şekilde izlemek istiyorsanız onu da açıklamaya bırakıyorum. İzlemeyi unutmayın. Cam suyu özelliği gerçekten şahane. Şöyle bir kere daha göstereyim abi cam suyunu. Bak nasıl atıyor su, görüyor musunuz? Videoya güzel bir beğeni atmayı unutmayalım. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.